Arkadaşlar herkese merhaba. RKS New Light'ların arka çantadan gelen sesi çözmek için öncelikle şurada 4 tane vida var. Bunları söküyoruz. Bu bölüm ayrılıyor. Çanta çıkıyor. Çantanın altındaki tablomuz kalıyor. Benim montajı yapan usta şu vida deliklerinde abuk subuk yerlere atmış. Ben bunu çıkardım arkadaşlar. Kendi en arkaya göre ayarladım. Bir sürü delik var orijinalinde. İstediğiniz yere bu vidaları takabilirsiniz. Alttan da zaten bizim o sabitleme aparatlarımız da. Bunlara da şöyle bant çektim. Bunlara da ses yapmasın diye. Şuralara delik açtım. Size de tavsiye ederim. Buradan hem tangır tungur ses gelmesin. Bir de şuraya bir elektrik bandı sardım. Bu da burada çok tıngırtı yapıyor. Şunun da sabitlenmesiyle ilgili. Gerçi bunu tuttuğu zaman büyük ihtimalle ses yapmaz. Bitince tekrar paylaşırım.